Ben bomba almayı unuttum ya.
Ne oluyor?
Kanka Big Show geliyor.
Aa Jirox geldi. Amına koydum.
Orospu çocuğu kafama attı. Lan bana atıyor.
Öldü bile oğlum, öldü bile. Sıkıntı yok.
Bir şey diyeceğim.
He.
Etrafı bir bakalım. Kim içeri girdi? Ananızı.
Yayın var mı amına koyayım abi?
Gel gel Ali, Ali gel gel.
Abi yayın var mı bugün abi?
Abi bugün yayın var mı? Blind Ali. <laughs> Yarra.
Yarra.
Oo, bunları alın, gel gel. Al onu al.
Şurada da var. Şu evin içinde de var. Arkadaki evin içinde de var. Gençler.
Kanka pardon.
Ya ey gerizekalı bak, he, şelmel her şeyimiz gitti.
Pardon kanka, pardon pardon. Kanka pardon.
Ali dursana be. Ali dur, vurmayın vurmayın be. <laughs> Hayır.
Aa, Blind Eye'de var bak.
<laughs>
Bak Jirox geliyor bak abi, yayın var mı bugün?
E, kahraman.
Kahraman kahraman.
Kahraman.
Kahraman karaydı ba.
C K atıyor. C K atıyor. Seni sikeceğim, benim canımı azalttın.
<laughs> Şurox geliyor diyor ya bir de.
Bu ne orospu çocuğu, bu ne?
Bu yeni peşle geldi kanka.
R T X'li bu ha.
Şu evlere girin de içeriden silahları alın yeni.
Her şeye ateş edin. Ananızı sikeyim sizin ya.
Bu ne, menemen yapmışlar buraya.
Dur dur, bu, buna biz bineceğiz. Patlattım.
Baba şu kutuları kırın, kutuları kırın.
Bilgecem de bilgecem.
Onu patlatmamam mı lazımdı lan? <laughs>
E ben gidiyorum Kemal bununla bak.
Ne yapıyor Eray?
Ya gel gel.
Eray, Eray dur lan dur.
Bak bak. Dur dur ben buna giderim amına koyayım.
Oğlum o bize yardımcı olan bir şeydi.
Bekle.
Biz onu niye patlattık ya?
Kanka her gördüğünüzde sıkıyorsunuz çünkü amına
Lan biz mi patlattık?
Kanka save alabildin mi?
koyayım. Yok kanka tamam.
Oyunda seviyor kanka. Bütün ölünce bitiyor.
Aha.
Baba bir şey geliyor. Karpuz atıyorlar.
Korkma amına koyayım. Sizin puanınız kaç lan?
Bu
Yukarıda yazan puan.
üç bin.
Ha, aynı puan mı o?
Aynen aynen.
Gençler sizi kurtarmaya geldik. Atın elinizdekileri, atın bize.
Ver lan orospu.
Bize nasıl?
Mal şu adam şuraya yere atmış.
Biz biz de adamları kurtarıyor muyuz, soyuyor muyuz anlamadım amına.
Orospu çocuğu ver diyor.
Kanka bize şey yapıyor. Galiba.
İnşallah kulaklığım bozulmuştur.
Ali seni şey sandım amına koyayım. Bak bunu böyle dojlayıp bak şöyle tek atabiliyorsun buna ha. Aga şuradan canı alın, canları alın bak şurada.
Sağ klik bomba, sağ klik bombaymış bu.
Kanka öğrendik az önce.
Bile sus sikerim ben lan ha.
Aa, yayın var mı bugün abi? Abi.
Yayın var mı? Yayın başlıyor mu? Enes, Enes bu adam nerede kaldı?
Kolsuzluğa bak.
Ben bombayı atıyorum gökten adamları izleyin.
Chat siz seslendirsenize böyle şeyleri gördüğünüzde. Yazsanıza yani.
Adamlar oturduğu yerden izliyordu, sıkıntıya soktu milleti bak.
Gece gece sıkıntıya soktu insanları ya.
Oğlum nasıl yaptılar var ya.
Lan Ali'nin boyu niye küçüldü Kemal, baksana Ali'ye.
Yo diyorlar ya bir de.
Kanka sizin de küçüldü.
Benim küçülmedi oğlum. Atın atın silah atın.
Normali bu kadar değil mi?
Orospular sizi. Aha.
Oyun çöktü zannettim ağlıyordum.
Aha Emre lan.
Aha Zofu.
Aga evleri lootlayın.
Aha Kemal. Beni gitti amına koyayım.
Evlerde bir şeyler var.
Kemal bak.
<laughs>
Bak. Ne yaptın lan çocuğu?
Sen çocuğa ne yaptın lan? Yapmayın oğlum, dağıtmayın evleri.
Lan gelsin.
Lan dağıt.
Lan köyü basıyorlar.
Köyün bastılar.
He?
Köyün saldırı altında. Clash of Clans.
Oğlum para vermiyorlar. Şöyle konuşma ya.
Aa bak şey atıyor lan. Lan vurma insanları amına kodum. Sikmeyin belanı ha. Bunlar da mal amına koyayım. Ölüyorsunuz işte. Üçü öldü mü dördüncüsü niye geliyor yani? Oğlum R zıplama tuşu lan R.
Oyunda reload yok ki amına koyayım.
Kapıya saldırıyorlar.
Ay abi komşusun.
Komşusu. Çıkın çıkın şuralara çıkın oğlum. Ananı sikeyim.
Etrafı lootladınız mı? Ben lootladım.
Yukarı çıkma yok mu?
Dur dur.
O mekanik gelmedi kanka daha.
Ne ne yapacağız bunları Ali?
Ben vuruyorum.
E çevreden girler, çevreden gel.
Kanka köyün anasını sikiyorlar bir. Et öldü amına koyayım.
Lan aa biz oraya odaklandık amına koyayım. Köye girmişler. Şefin Şefin evinin amına
Baba her yere el bombası mı atıyorsunuz siz?
Tövbe.
koymuşlar. Oğlum o bombayı şef atıyor şef. Şeyle.
Şef mal mı amına koyayım her yere patlattı?
Oğlum şef geri inşa eder işte.
Oğlum saldıran adamlar bile bu kadar zarar vermedi ki şey amına koyayım.
Harbi bize salsaydı amına koyayım. Sikici Ali Baba yardıma ihtiyacın var mı?
Yok kardeşim teşekkürler, senin var mı?
Yok da bunlar niye bitmiyor? Destekleyin beni. Şef.
Kanka diyor ki köylüleri koru. Görev, görevimiz buymuş. Taba basınca
Aldık hepsini şef, aldık.
etrafı lootlayın baba, her yerde şey var, mermi falan bir şeyler.
Aha.
Aha.
<clears throat> Onunu satayım.
Onun
Ban yedin kanka göt.
Oğlum bu forzacılar, forzacılar bu. Bunlar forzacı.
Orospu çocuğu elli vurdu kanka. Sakın yemeyin attığı şeyi.
elli mi vurdu?
Direkt elli yiyorsun kanka.
E bu ölmüyor. Onunu vuramadı bana.
oyun bu kadar zaten.
Arkadakileri kestim kanka. Ha.
Tamam öldü öldü. Ben de parçalara daldı amına koyayım. Kim var? Amını parça pinçik ettim. Aa! Nasıl dojladım ama. Köyün amına koydu bak. Hard R P, hard R P oğlum bu. Ne oldu?
Bu köyün daha neyini savunuyoruz amına koyayım? Köy kalmadı ki.
Siz neredesiniz lan? Bu
Harbi köyün neyini savunuyoruz amına koyayım. Sen neredesin kanka? Ha.
köylüleri oğlum işte. Köylülerin attığı da bir sike yaramıyor ha.
Kanka bir şu Emre büyü atıyor.
<clears throat> Albino.
Aa bak burayı biliyorum. Ha kanka buraya çıkılıyor.
Nereye?
Dur göstereceğim. Şuraya bir yenelim. Ananı sikim ne vurdu kanka?
Ne oluyor amına koyayım? Baba ne geldi ne geldi bak.
Oğlum Iron Man bize kinli mi amına koyayım?
Siktik. Hadi hadi hadi. Hadi hadi. Oo! Atla atla binin binin şu aletlere binin.
You made it! Now keep control until the arrive.
<laughs> <laughs> Şu çevredekileri topla lan.
<laughs> Helikopteri alıyorum, helikopteri alıyorum.
Ne helikopteri amına koyayım ha.
Ee, patladı.
Bir tane daha geliyor, bir tane daha geliyor.
Onu alamazsın kanka. Heh.
Sana attı lan, sana attı bombayı.
Kemal götten yedim. Öldü bir tane daha.
Dojladım. Başka?
Sağda.
Sağda mı?
He.
Sahayı da al, sahayı da al.
Oo, ölünce gördü lan. Ölünce göründü bende.
Lan yalancı Allah'tan sıkmıyorlar Kemal.
Kamera G G mi? Dur bekle. Hemen kameramın pilini değiştiriyorum.
Geliyorlar lan, yardım.
Lan beni koruyun, beni koruyun bak ölmeyeyim ha.
Ali.
Ha geliyorum.
Yardım. Oo!
Destekleyin beni.
Destekleyin beni.
Geldi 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 kamera. Orospular seksen canım kalmış ya.
Ne yapayım kanka?
Ne yapalım oğlum edelim?
Etler duvar mı öreyim ben de?
Şu roket mermisi ne için lan? Roket yok bende silah.
Gelecek ileride.
Vaa! Bu ne?
Kemal gel bin buna.
Niye bitmiyor ya? Ha?
Aa vurma vurma, bu sefer vurma buna. Vurma bak sakın. Buna vurunca atmıyor amına koyayım sonra.
Bence onu düşürmemiz lazım da sen bilirsin.
<laughs>
Mal mı bu?
Vurma vurma, dur dur vurma. Şimdi vur, şimdi vur.
Oo roket verdi.
elli canım <laughs> orospu çocuğu ya. Senin yüzünden önümde patladı.
Kanka kes.
Aa! Ya. <laughs> Tamam dur dur Eray dur. Şunları kırabiliyoruz artık oğlum. Bunlar şey ya. Bak.
Nereye gideceğiz, nereye?
Lan kapıdan içeri gireceğiz. Şunları kırın. Eray.
Oo! Kemal ne
Kemal, Kemal.
<laughs> Ne yapıyorsun Ali?
geliyor?
Ananı sikim.
Arkadaşlar ben de boğa burcuyum. Durun amına koyayım.
Kemal.
Bunlar Rhino, Rhino. He.
Bak sana bir şey göstereceğim. Bunları toplayalım bir dur.
Ne?
Bak şurada bir şey vardı mesela. Gel be yanıma.
Ekstra life aldım. Vurma lan amına. Nereye geleyim? Geliyorum.
Yanıma gel. Bak üst katı görüyor musun az önce silahlarla sıktığımız yerin?
He.
Orada parlayan bir şey var bak, gördün mü?
Aynen ammo gibi bir şey var.
O tarz yerler var kanka bu oyunda. O kutuları patlatmadan oraya tırmanacaktık. Mesela şu an tırmanamıyoruz orospu çocukları.
Lan göt verenler, adamla kapışıyorum, gelsenize.
Cici kuş, cici kuş, cici kuş. Oğlum bu dojluyor amına koyayım.
O zaman da dojlama yok muydu amına koyayım? Tabii dojlayacak.
Tamam öldü. E benim mermim bitti. E biz biz niye bu tarafa gidiyoruz?
Ne sıktın ki? Bu tarafa gideceğiz.
Orada değil miydi oğlum?
Yok oğlum, girişten girmeyeceğiz.
Ne yazmış bak geliyor.
Bu ne? Bu ne işte onu var. Sniper vardı yerde. Ku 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 ku. Lan adam buna binmiş. Ku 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 ku. Lan bitseniz artık lan.
Hey, use that ball and
Aha.